Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle güzel bir okuma gerçekleştireceğiz. Yoğunluktan ötürü mümkün oldukça paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Fırsat buldukça. Ee, bakalım aklınızda, kalbinizde kim varsa beğenen ve abone olan herkes için niyetimi alıp aklınızdaki insana odaklanıyorum. İlk olarak bu kişi sizi çok hissettiği bir dönemden geçtiğini söylüyor ve içinde bir burukluk var. Çünkü e, bu kişinin çok fazla yanında olmaya çalışmışsınız. Ona iyi gelmeye çalışmışsınız. Ve kendinizden çok hep başka şeyleri düşünüyorsunuz ister istemez. Acının, zorluğun ne demek olduğunu bildiğiniz için aman kimse üzülmesin, aman kimse kırılmasın diye sanki her zorluğu kendin kaldırmak zorundaymışsın gibi hissetmeye başlamışsın. Ve bu da karşı tarafın gözünde hep bir e, fedakarlık algını oluşturmuş. Şimdi bu kişi senin bu tavrına çok alışmış. Sen bir şey yapmadığın zaman da bunu çok fazla düşünüyor. Neden yapmadı? Neden böyle konuştu? Niye böyle bir tepki verdi? Hani senin ona ilgin ve şefkatine çok ihtiyacı olan bir dönemden geçiyor. Çünkü kendi hanesinde anne olur, kız kardeş olur, bir eşi varsa eşi olur. Bununla ilgili çok fazla problem yaşadığı bir süreçten geçiyor. Ve sen ona hani ben seni hissediyorum bak böyle gitme, iyi şeyler yaşamayacaksın, ben bunu gördüm, ben bunu biliyorum gibi sözler söylemiş olabilirsin. Bu kişi de buna karşı hoşlanmamış olabilir. Abartıyorsun, kafanda kuruyorsun, sen böyle düşünüyorsun gibi bir takım e, çekişmeler olmuş gözüküyor. Ama sen e, sezgilerine dikkat et. Çünkü gerçekten kalbin o kadar açık ki bu kişi senin bu e, kırdığı kalp için, yani senin kırdığı için bunun karşılığını yaşayacak olarak gözüküyor. Biraz daha çevresinde ondan yaşça büyük olan insanlar var. Ee, hani özellikle evli olan kişiler var. Bunların aslında e, sürekli vakit geçirdiğini, işte e, yorduğunu ve yorulduğunu düşünmeye başlamış. Hani ilişkiler insanı çok yoruyor, e, enerjisini alıyor ve hani çıkılmaz bir süreç gibi düşünsene. Bu yıl, öbür yıl, geçecek yıl, hani sürekli hep aynı döngüleri yaşayacakmış noktasında gibi görüyormuş. Ama e, bu çevresindeki insanlar hani ona birazcık daha gerçekten e, olgun olmayı, hani bu ilişkilerin de gerçekten gerekli olduğunu, böyle bir şeyler elde edemeyeceğini hatırlatmış gözüküyor. Diyor ki seni bekliyorum aslında. Hani bir şeyler yapamayacağını da düşünsem, Bir işaret verebilir misin acaba diyor. Bir ışık verebilir misin diyor. Sana adım atmaya hazırlanıyor. Senin için bir şeyler yapmaya hazırlanıyor. Ama böyle senden görmek istediği şeyler var çünkü. Bu adım atmak için. Yani çünkü bu kişi çok böyle şey ya, e, kurnaz bir kişi. Mesela e, kendi uzaklaştırıyor belki ya da kendi bir karar alıyor, okey. E, sonra hata yapıyor belki ama senden bir şey istiyor, senden bir şey bekliyor. O bir şey yapar mı acaba? İşte o dayanamaz mı acaba? Hani bir şekilde karşılaşır mıyız acaba gibi. Ya da bir bahane bulsam, hani bu olayı kapatsam, hiçbir şey olmamış gibi gitsem. Böyle ne desem bilemiyorum o kısımda. Çünkü o konulara girerse çıkamayacağını biliyor ki hatalı. Hatasını bu şekilde bastırıyor. Ve biraz da şey karakter. Çok kırılgan, hassas. Ee, hani bir konuşsanız sizden daha fazla incilmiştir, kırılmıştır, kızmıştır. <laughs> Sanki hani o bu ilişkide yıpranmış gibi davranma ihtimali çok yüksek bu kişinin. Çünkü e, annesiyle olan biraz şeyi var, bağı. Anne sevgisini yeteri kadar görmemiş. Ya da anneyle oluşan bir sağlıklı bir bağ oluşmadığı için duygusal konularda çok fazla zorlandığını, çok fazla hassasiyet içerisinde olduğunu görüyorum karşı tarafın. Seninle birlikte hayalleri var aslında. Özellikle bu sürede hani bir aile kurmayı düşünüyor ama bunların çok sorumluluk getireceği için ne yapacağını bilemiyor. Yani eskisi kadar diyor aile kurmak kolay değil. Şimdi maddi manevi benim için bir zor bir süreç olacak. Ben bunları kaldırabilecek miyim acaba diyor. Biraz kaygılı, biraz korkuları var ama hani e, sizinle ilgili çok fazla hayali olan bir kişi. Ya da birlikte de çok hayal kurmuş olabilirsiniz. Yani bunlardan vazgeçmiş, tamamen bitirmiş değil. Sadece siz e, anladığım kadarıyla bu kişiyle ilgili özel bir yerde olmak istediniz. Hani orada olduğunuzu size hissettirsin istediniz. Bu kişi de sizden başka her şeyde. Yani eğlence hayatı var, arkadaş çevresi var, ailesi, sorunları. Ama sanki sizi hiçbir yere koymuyormuş gibi hissediyorsunuz. Bence Bu kişi sizi seviyor ama size böyle davranmalı gibi düşünüyor. Yani çünkü o şımarır, o şunu yapar, o bunu yapar. Yani bence e, böyle olmalı diye kendine o kadar şey yapmış ki bu kişi. Böyle davranmalı diye düşünüyor. Mesela gerçekten gelemeyecek bir insan değil, gelir ama bilerek böyle uzatıyor, bilerek geçiştiriyor, bilerek e, geri plandan geliyor. Korkuları hala geçmiş değil. Biraz sizden korkuyor açıkçası, söyleyeceğiniz sözlerden ve tavrınızdan. Ya çünkü hani bu da dik bir karakter ama siz de öylesiniz. Hani payını vermesini bilirsiniz. Hani diyor ki biraz kendimi göstereceğim, bakacağım. Hani nasıl davranıyorsa ona göre hareket edeceğim <laughs> diyor. Biraz e başta ufak bir kendimi yoklatayım düşüncesine sahip. Valla siz her şey bitti, gidiyor dediğiniz anda, hiç beklemedik anda bu kişi size geri dönecek olarak gözüküyor. Ha, bu geri dönüşler alan kişiler bana yazıyor. Ee, ama şöyle bir nokta var. Burası özel seans değil. Ee, nasıl olacağı gözükebilir, okey, ama e, kişisel olarak bakmak çok ayrı. O yüzden hani bazen işte geldi ama istediğim gibi gelmiyor diyen çok insan var. Oraya bir şey diyemem. Çünkü özel olarak sizle e, seanslar vermeyip ilerleyemediğim için. Ama geri dönüşleriniz adına seviniyorum sizler için. Ya aslında sizi böyle diğer yarısı gibi görüyor bu kişi. Ve bir görüşme isteği çok fazla. Ama aranızda farklılıklar var bu kişiyle. Aynı yapıda, aynı enerjide değilsiniz. Bir görüşme arzusu var. Belki bir şeyler içeriz, belki vakit geçiririz düşüncesi var. Ya çünkü seninle birlikte güçlü olduğunu hissediyor. Ona iyi geliyorsun. Ama dengeler o kadar terse ters gidiyor ki böyle sen ilişkinin sorumluluğunu aldıkça karşı taraf kaçıyor. Bu yüzden e, içindeki o e, eril enerjiyi geri plana at. Eğer bir beyefendiysen içindeki o dişil enerjiyi geri plana at ki karşı tarafın e, psikolojik yapısı, enerjisi. Şimdi mesela bir hanımefendi vardır. Sert erkeklerden hoşlanır. Çünkü hayatında, geçmişinde e, hiçbir zaman gerçekten sevilmemiştir. Şimdi sen o kadına Çok e, duygusal hareketlerle gidersen kadın senden sürekli kaçmak ister. Yani bu senin kötü olup yanlış olduğun anlamına gelmiyor. Ama e, bu yüzden zaten karşımızdaki insanın hayatı, yaşadıkları, karakteri, psikolojik yapısı bizim için çok önemli ki o ilişkide nasıl davranmamız gerektiğini ve neler yaşadığımızı göstersin. Ama aranızdaki sevgi çok farklı. Belki e, siz de öyle. Yani bir daha bu hisleri hissedemeyeceksiniz. Belki o da hissedemeyecek. Yani diğer insanlarla aynı tutabileceğiniz bir şey değil. Ne kadar aynı şeyleri düşünürseniz düşünün, hep bir araya gelebilecek bir bağınız var. Sadece birbirinizi itmekten birbirinizi çekemiyorsunuz. Çünkü karşı taraf e, size artık çok boyun eğme noktasına gelmiş. Çok fazla sıkıştığı bir evreden geçiyor. Ve bu aşk ve duygusallıkla baş edebilir mi o da bilmiyor. Alışık olduğu bir şey olmadığı için e, doğal olarak daha böyle kolay yolları her defasında seçiyor. Ama biraz da şey, çok gergi takılı. Yani her söylediğine takılma. Ya çünkü bir şey söylüyor ya, yarın tam tersi şekilde davranıyor. İnan ki senin kadar önemsemiyor. Sen bu kişinin her söylediğine kafa yorma. E, isminde B harfi var, T harfi var, S harfi var, G olabilir. Bir de İ harfi gözüküyor. Tabii olmak zorunda değil. Yoğun gelen enerjide bunlar. Terazi, balık, ikizler, akrep, boğa enerjisi yoğun geldi burç olarak. Dediğim gibi bunlar kolektifin yoğun gelen enerjileridir. Umarım da güzel şeyler sizinle olur her daim. Bugün söyleyeceklerim bunlar. Çekmemi istediğiniz okumalar varsa yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.